Ve yani tekrar söylüyorum. Ben bunu daha önce söyleyebilirdim. Bu bir yıl önceki muhabbet. Ama benim sabrım artık taştı. Ve benim bunları konuşma gibi bir hakkım var. Evet. Ha, derdim izlenme olsaydı burada başka bir şey konuşurdum. Onu konuşmazdım ki. Burada başka bir konu hakkında konuşurdum. Gerçekten bakın, sosyal medya dışında şimdi biz aynı platformu kullandığımız için ve buranın e, buradan çıkma olduğumuz için arka planda bir ton dolap dönüyor. Yani bu olay dışında o kadar büyük mevzular var ki ben burada yani konuşurdum her şey hakkında ki öyle bir insan değilim. Ben burada açıp makyaj yapıyorum yani her sabah düzenli olarak. Yani o yüzden ee, ya arkadaşlarını sustursun, ben de susayım çünkü bıktım. Bıktım yani. Ya da bunu duysun yani böyle sürekli olarak. Çünkü dediğim gibi beni sinirlendiren konu bunu yapması değil, bunu yaptıktan sonraki benimle dalga geçmesi. Öğrenirse biterim falan. Random atıyor işte, diyor ki dalga geçiyor. Bildiğiniz benimle alay ediyor yani. Ben daha o zaman öğrenmemişim. Benim dünyadan haberim yok. O zamanın S S'leri, o kişiyle konuşmaları falan hani. Yani inkar etme, tamamdır geç yani. Ben zaten bir iki üç gün falan yayın yapmayacağım bu konu kapanana kadar. Sadece birkaç kişi yayın yapmış böyle benim hakkımda. Hani böyle inkar etmişler falan bana söylediklerini. Siz bana patlattınız oğlum kızı zaten. Benim dünyadan haberim yoktu. Siz söylediniz, siz ortalığı karıştırdınız. Şimdi nasıl? Benim dünyadan haberim yoktu. Öğrenmem de mümkün değildi. Asla da öğrenmezdim.